Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rust maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani Rust macerası demeyeyim ama biliyorsunuz arkadaşlar, bir önceki videoda oil yapmıştık. Şimdi arkadaşlar büyük oil yapacağız ve bugünlük maceramızı tamamlayacağız. Şimdi botların hepsi buraya gelecek ya, sıkıntı olmaz. Sıkmayın, sıkmayın. Oy, oy, öleceğim. Ben oraya geleyim, ben size bir hakkını vereyim. Gelin lan buraya. Hatta boş ver. Abiciğim senin mermin bitmiyor mu ya? Nereden siliyorum? Oradan bile vuruyorlar ya manyaklar. Yani bu botlar öyle bir manyak arkadaşlar. Oh, büyük oil'de yapalım arkadaşlar. Bugünkü maceramızı tamamlayacağız. Ne oluyor? Ölüyorum. Orada ilk kez şırınga kullandım. Arkadaşlar ölüyorum. Baksanıza hemen nasıl geliyorlar ya psikopatlar. Aha, ölüyorum arkadaşlar. Lan manyak. Oha lan. İkinci kattaki tüm botlar gelmiş bildiğin. Lan manyak. Abi bunlar harbiden manyak. Ah lan, bot bana gider. Arkadaşlar görüyorsunuz kaç kişiler. Sülale halinde dalıyorlar. Bak yine yiyorum bir yerden. Ya kardeşim bir gider misin Allah aşkına? Öl lan. Arkadaşlar bu mermi bana yetmeyecek gibi, ben şuradan hemen mermilerden biraz çekeyim. Bu arada arkadaşlar 2-1 RP olmuş biliyorsunuz. NPC öldürdüğüm için arkadaşlar RP gelmiş. Çaktırmadım ikinci. Anlamadım, bu katlarda niye hiçbir bot yok? Bilmiyorum ama çok daha iyi oldu benim için. Şunu ver, şunu at. Yoldayken arkadaşlar gereksiz eşyaları attım bu arada. Abi propan tankını ben ne yapayım ya? Aa, AK tamam.
Aa, Elar, hadi bakalım. Arkadaşlar Elar istiyordum ya sonunda. Sonunda Elar. Ya Elar niye istiyordum arkadaşlar? Ben Elar'ı daha iyi oynuyorum. Yani çok fazla sekmiyor Elar. Elar. Direkt şöyle ben kafamı göstereyim. Tamam, gelin bakayım siz. Bu arada arkadaşlar sondajda böyle durunca, tam böyle bir noktada durunca arkadaşlar botlar aynen bakın gördüğünüz gibi vuramıyorlar. Bu arada az önce niye full düz vurdum? Çünkü LR sekmediği için arkadaşlar dümdüz vurabiliyorsunuz LR'da. O psikopatlar hepsi buraya toplamış. Ölüyorum, ölüyorum. Anlık bir ping yaşıyoruz şu anda arkadaşlar. Kusura bakmayınız. Çok da vuramıyorlar. Aa, mermim gitti. Şöyle duracağım herhalde. Ha, bug'a geliyorlar, görüyorsunuz arkadaşlar. Yuhu. Ayağım kaldı. Aha. Arkadan gelmiş. Öleceğim. Manyağı görüyor musunuz arkadaşlar? Ben direkt şuraya gireceğim ya. Hiç uğraşamam vallahi sizle. Şimdi kesin bunlar gelecek arkadaşlar. Bak gelmiş bile. Manyak. Ha bakın diğeri de geliyor. Double kill yaptım. Double kill. Bakayım başka gelen yok gibi. Oy, sonunda bir C4 çıktı arkadaşlar ya. Oy, roket atar. Of, mis. Bolt çıktı. Yok ya, bolta gerek yok. Güzel, yine C4 çıktı. Bayağı iyi. Of, M200 çıktı ama M200 benim bir işime yaramaz. Tamam. Aa, ne? Aa, burayı almış birisi. Hayda. Olmaz ki böyle. Hayır ya arkadaşlar, ben gelmeden önce birisi gelip açmış burayı. Gel lan, skopsuz öldüreceğim seni. Öleceğim ama. Ama yani gene de arkadaşlar 9 C4'ümüz oldu. Yani şu yandan bakarsak roketimiz oldu yani. Duman roketi.
Roket atarımız da oldu. Yani. Bunu şimdi şuraya atınca ne oluyor? Duman mı oluyor? Yok, olmadı. Şunları da atalım. Şöyle bakacağım. Duman roketi diyor. Bunun içine normal roket dolduralım. Bakın arkadaşlar nasıl sprey yapacağım şimdi. Uy. O adam sarkılı. Arkadaşlar ne yapalım? Yani büyük oyuna geldik ama adamlar temizlemiş yani burayı. Bakalım yenilendi mi? Hayır, yenilenmedi arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ben size şöyle bir taktik vereyim. Eğer arkadaşlar büyük oyla geldiyseniz size şöyle bir taktik vereyim. Eğer arkadaşlar büyük oyla geldiyseniz ve kasaya kadar geldiyseniz kasayı yani hile yapmaya başlattınız. Yani kasayı açmak için zamanı başlattınız. Ve arkadaşlar başlattıktan sonra buraya gelirseniz hiçbir NPC gelip sizi buradan vuramaz. Neden? Bir de arkadaşlar şöyle bir bug var. M200'ler biliyorsunuz. Yani M200'ler tarıyor arkadaşlar. M200 botu. Tarıyor tarıyor arkadaşlar. Yani vurduğunun %50'sini falan vuruyor arkadaşlar. Öyle bir ihtimalle. Yani öyle bir güzelliği var buranın. Öyle arkadaşlar, yani eğer büyük oyla gelirseniz benim dediğim taktikle burada durarak arkadaşlar hepsini sıkarsanız daha iyi olabileceğini düşünebilirsiniz. Ve arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Büyük oyla geldim ama arkadaşlar büyük oyla birisi yapmış gitmiş. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir de şöyle bir şeye bakmak istiyorum videoyu bitirmeden önce arkadaşlar, bir saniye. Şimdi burada şey var mı? Kart. Hani ben size demiştim ya masaların üzerinde kart var diye. Burada öyle bir masa var mı acaba? Durun. Bir bakmak istiyorum. Merak ettim arkadaşlar. Buraya da bakayım, gideceğim. Bakayım. Yok herhalde. Şuraya da bakalım. Aha. Bakayım. Yok. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu kanalımızın 3. videosuydu. Ama arkadaşlar biraz uğursuz gitti. 4. videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.